Beğeni atmayı unutmayın. Frank adam ya.
Sparta!
Oğlum sen Spartalı mısın lan? <laughs> This is Sparta diyor ya.
Bakmıyorum.
6 yazdı hocam. Bak 6 yazdı.
Bakmıyorum. Buradan tıklıyorum.
Bence çıkacak.
Çıkacak hocam, 6 yazdı, çıkacak.
Abi gözleri kapa.
Ben şu an parmağımla yeri kapattım.
Gibi.
Beni çıkardım! Lan beni! Beni çıktı lan!
Oğlum ne oluyor? Bağırma lan.
Lan beni çıktı! Lan beni çıktı! Aa, beni çıktı!
Kanka Bibi normal yani.
Beni çıktı lan! Lan beni çıktı! Beni çıktı!
Abi çocuk çıldırdı.
Beni çıktı lan! Bence çıktı. Arkadaşlar. Arkadaşlar bunu siyasa koyun. Arkadaşlar.
Abi herkes de montaj varsa koyun deme çabası.
Arkadaşlar.
Ben de abimin hesabını çıktı arkadaşlar.
Arkadaşlar sen de, sen de, sen de, Allah.
Sen de, sen de, sen de, sen de arkadaşlar, sen de.
Ver artık ver.
Ver.
Sırf gıcıklığını yapıyor. Şu an videodayız diye gıcıklığına süper karakter vermiyor abi, vermiyor ya, versene.
Gıcıklığını yapıyor ya. Vermiyor, vermez.
Pem pem pem, işte bu, pem pem çıktı.
Aha Pem.
Pem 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 çıktı.
Arkadaşlar Spike çıktı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Spike çıktı arkadaşlar.
Görüyoruz. Spike.
Arkadaşlar Spike çıktı.
Arkadaşlar Spike çıktı.
Kanalıma abone, yani kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Spike çıktı.
Spike çıktı. Güzel.
Leon, Leon çıktı, Leon.
Leon. Tamam, bu Leon diyor. Önceki çocuk Leon diyordu, bu Leon diyor.
Leon çıktı. Leon çıktı arkadaşlar. Leon. Lütfen beni çıldıran Türklere koyun.
Koydum. Seni çıldıran Türklere koydum. <laughs> Leon çıktı la.
Arkadaşlar Leon çıktı lan.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese 4 efsanevi çıksın.
Açıyor kutuyu ve ne çıkacak?
Bari sonunda da versen olur arkadaşlar.
İki tane kutusu var. Oo, Pem çıktı.
Pem çıktı arkadaşlar.
Pem çıktı arkadaşlar.
Pem çıkıyor.
Pem çıkıyor.
Destansı.
Destansı. Yani destansıya sevinmem abi.
Üçüncü destansımızı tamamlıyoruz.
Açık ve net söyleyeyim, sevinmem.
Bir şey çıkar.
Çıkacak hocam. 31 altı.
Evet. Evet. Bir de Leon çıkıyormuş.
Oha lan. Bir de Leon çıkıyormuş dedi, çıktı abi. Şansa bakar mısın ya? Lan oğlum ne oluyor? Bir sakin hocam ya. Bir dakika ya.
Leon! Leon!
Leon, Leon. Leon çıktı arkadaşlar. Leon. Aha bu da hile deniyor. Rico.
Rico! Rico çıktı!
Rico çıktı.
Abi bu!
Bu taktik de geldi. Abi Rico çıktı.
Abi Rico çıktı abi.
Abi bu taktik de işe yarıyor.
Çocuk taktik yaptı lan oha.
Rico çıktı abi, Rico.
Hadi Tera.
Hadi Tera. Vallahi çıktı bak.
Tera.
Tera dedi, Tera çıktı abi.
Tera.
Tera.
Tera. Bunu bekliyordum.
Bunu bekliyormuş.
Montaj Stars'a koyun.
Koydum.
Bak koymazsınız.
Dedi, bir tehdit etti sonra vazgeçti.
Evet arkadaşlar, karakter var diye galiba.
Verecek. 39 altın.
Galiba. Hadi.
Hadi lan.
Oha! Arkadaşlar yok ya. Hadi görüşürüz.
Lan.
Hemen de video başlattım.
7 kutu açacağız hemen ben isterseniz.
Başla.
Arkadaşlar. Efsane bir geliyor.
Hadi.
Oley! Bir karakter Carly geldi arkadaşlar.
Aa, bende de var Carly. Ben
Bu bende yoktu
Karlı ne? Abi karlı ne
çıkartmıştım.
arkadaşlar.
ya?
Carly oldum.
Aynen.